Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sizlere orijinal yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan gerçekten çok kaliteli, zor diyebileceğimiz tarzda yorumu da ağır bir soru çözeceğim. Soruyu Dilara Bilen arkadaşımız var. YouTube'dan benim sıkı takipçim. Bütün gönderilerime yorum yapan ve bana gerçekten hiç tanımasam da görmesem de sevgisini bana hissettiren arkadaşınız, kendi kızım gibi gördüğüm ve sevdiğim arkadaşınız Dilara Bilen'e armağan ediyorum. O istemişti zaten, böyle ikinci dereceden denklemlerden zor bir soru istemişti. Ona bu soruyu hediye ediyorum arkadaşlar. Evet, hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. A, B, C sıfırdan farklı birer reel sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ikinci dereceden denklemin katsayıları arasında a artı iki b eşittir eksi dört c eşitliği veriliyor. Buna göre ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar, katsayıları arasında bir bağ varsa ben bu eşitliği yukarıda sağlayan x değerini bulmam lazım ki eğer bulursam o x değeri kök olur. Hocam ne demek? Mesela bakın, basit bir örnek vereyim size. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır olsun ikinci dereceden bir denklem. Bana desin ki a artı b eşittir eksi c desin. Bunu sağlayan işte hangileri doğrudur yanlıştır falan desin. Bakın, eksi c'yi bu tarafa attığınız zaman a artı b artı c eşittir sıfır gelmez mi? Bakın ben x yerine bir yazdığım zaman a artı b artı c eşittir sıfır geliyor. X yerine bir yazdığım zaman sonuç sıfır eşit oluyor. bir bu denklemin neyidir? Köküdür. Demek ki katsayılar arasında bir bağ varsa ben ne yapacakmışım arkadaşlar? Burayı sağlayan x değerini bulacağım ki o x değeri benim neyim olacak? Bu denklemin kökü olacak. Çünkü o x değeri aynı zamanda şu sıfırı bozmayacağı için denklemin sıfır eşit olmuş oldu. Denklemin sıfırı yani denklemin kökü olmuş oldu. E hocam burada eksi dört c var, iki b var ama burada b ve c var. Ben bunları nasıl elde edeceğim? Bakın değerli arkadaşlar. Ben burada her tarafı dört ile çarpsam. dört a x kare artı dört b x artı dört c eşittir. E sıfır çarpı dörtten sıfır olur. Denklem bozulmadı. Bakın sıfır eşitliğiyle bozulmadı. E bakın dikkat edin şimdi. Bana eksi dört c lazım. Attın karşıya dört c'yi. dört a x kare artı dört b x eşittir eksi dört c mi? Bakın eksi dört c'nin ben karşılığını biliyorum. Denklemde yerine yaz. dört a x kare artı dört b x eşittir. Eksi dört c gördüğüm yere a artı iki b yazacağım. A artı iki b yazarım.
Bakın bunu sağlayan aslında x değeri gözüküyor. Şuradan bulabilirsiniz. Bakın ben x gördüğüm yere bir bölü iki yazarsam dört çarpı b çarpı bir bölü iki, ikiye böldüm iki kaldı. iki b geldi. Gördünüz mü? Bakın şurası iki b. Ben bir bölü iki yazarsam dört çarpı a çarpı bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört gitti, ne kaldı? A kaldı. Bakın a'yı buldum. Yani a artı iki b eşittir a artı iki b eşitliğini sağladım. Yani burayı sağlayan köklerden biri muhakkak neymiş? bir bölü ikiymiş. Birinci öncül doğru geldi arkadaşlar. Köklerimden biri bir bölü. Köklerinden biri de eksi b bölü a eksi bir bölü ikidir. Bana eksi b bölü a'yı görünce kökler toplamı aklıma geldi. Bakın x bir artı x iki dediğim değer nedir? Kökler toplamıdır. Yani eksi b bölü a'dır. Köklerden biri neydi değerli arkadaşlarım? bir bölü iki. Mesela bu bir bölü iki olsun. Attınız karşıya, diğer kökü bulurum. Bakın eksi b bölü a eksi bir bölü iki. Bakın diğer kök neymiş? Eksi b bölü a eksi bir bölü iki. Bakın nokta atışı buldum, gördünüz mü? Bakın burada ne var? Kökler çarpımı var değil mi? C bölü a aklınıza kökler çarpımı getirmez mi? x bir çarpı x iki dediğim değer c bölü a'dır. Köklerden biri bir bölü iki idi. bir bölü ikiyi karşıya attınız. bir bölü iki karşıya geçerken takla attı. Diğer kökü ben aslında iki tane c bölü a olarak bulmadım mı? iki c bölü a buldum mu? Buldum. Diğer kök de neymiş? iki c bölü a'ymış. O zaman bu öncüllerin üçü de neymiş arkadaşlar? Kesinlikle doğruymuş. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.